Meryem, o dolabın içinden çıkar mısın kızım? Çık o dolabın içinden gel. Gel, çok sevineceğim bir şey aldım sana, gel. Meryem, o dolabın içinden çıkar mısın? Hadi gel bak, sana boyama kitabı aldım, gel. Gel bak, boyama kitabı aldım, çok sevineceksin. Bak boyama, bak sürpriz. Ne oldu yine ya? Yine el hareketi yaptı ya. Ne oldu, bunu neden beğenmedin bak. Minik aktivite kitabı, içinde boyamalar var. Sulu boyan da var, boyarız. Ya niye o dolabın içindesin yine? Ne istiyorsun ya yine? Baksana sana ne kadar güzel bir defter aldım. No mu? No mu? Daha Türkçe öğrenmeden hemen İngilizce no. Ay bak burada bowling topları varmış. Aa bak fili biz kendimiz tamamlıyormuşuz Meryem.
Arkadaşlar bunu Arkadaşlar bana bakın. No.
No mu? Gerçekten komik. Meryem burada hayvanat bahçesi varmış. Zürafa, at, aslan. Sen boyanın nerede olduğunu biliyorsun. Hadi git getir de boyayalım.
No.
Meryem'in düğmesi takılı kaldı. No. No. No ne kız? Hadi gel.
No.
Bak ne güzel boya, boyama yapacağız hadi. Aa, şekiller de varmış.
No.
Hii, Meryem.
Arkadaşlar bana bakın.
Ne kadar güzel.
Arkadaşlar bana bakın. No.
<laughs> No. Ya sen bunu istemiyor musun, bu boyama kitabını? Tamam, ben de o zaman bu boyama...
Hayır.
Aa, aralara bak. Ben de o zaman bu boyama kitabını Elif'e yolluyorum.
Hayır.
Evet.
O, hayır market.
Elif zaten okula başladı. Birinci sınıfa başladı.
Hayır market. Marketçi abi söyle. Kızım bunu beğenmedi.
Yo, niye marketçi abiye söyleyeyim? Bak fareyi buradan götürüp bu peyniri
No.
eriştiriyoruz. Bu peyniri yemeğe getiriyoruz bu fareyi buraya.
No.
Bak bu abi de basket top oynuyor. Hadi istemiyorsan bak Elif birinci sınıfa başladı. Elif'e verelim de evde yapsın. Sulu boyanı da getireyim. Tamam mı?
No.
Aa, ne o diyor, başka bir şey demiyor ya bu kız. İstiyor musun, istemiyor musun?
No.
Sulu boya getireyim, boyayalım. Hadi koş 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 koş. Koş sulu boya getirelim, boyayalım. Olur mu? Ama abinin çantasını eziyorsun dolaptan. Ha bak abinin çantasını eziyorsun dolaptan. Hadi dolabın içinden çıkıyoruz. Ben çıkıp gidiyorum. Bu kitabı da Elif'e götüreceğim. Elif'e götüreceğim bu kitabı da. Sen madem benim aldığım boyama kitabını beğenmedin, ben de Elif'e götürüyorum. Şu yükseğe koyayım da alama. Şu yükseğe koydum, alama. Çıkma şu merdivenlerden.
Bana de ki teşekkür ederim anneciğim, çok beğendim.
No.
Aa, yine ne o dedi. Beğendin mi?
No.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Meryem aldığım boyama kitabını beğenmediği için ben de bu kitabı Elif'e hediye edeceğim. Onun için Elif'lere gitmem lazım. Meryem'in sulu boyasını da vereceğim. Tamam mı Meryem?
Hayır.
Niye beğenmedin? İstemedin. İstemediğin için Elif'e götüreceğim. Hem de burada ne güzel uçan hayvanlar varmış. Uğur böcekleri, kediler, tırtırlar varmış. Bunların hepsini Elif öğrensin.
Uç, uç böcekleri nasıl uçar söyleyeyim mi?
Sen öğrenme. Nasıl uçar?
Kanatlarıyla.
Kanatları mı var uğur böceklerinin? Hmm, tamam. Hadi ben gidiyorum. Sulu boyanı alacağım. Ve bu kitabı Elif'e vereceğim.
Hayır.
Evet.
Hayır.
O zaman benimle bir aktivite yapmaya ne dersin?
No.
Yine no dedi ya. Neden no? Bak kitabın üstünde neler varmış.
Bak bak.
Bak sana benzeyen çok güzel bir kız varmış o kitabın üstünde, gördün mü?
Ay, yıldız.
Kalem varmış.
Yıldız.
Çiçek varmış. Yırttın mı? Ya niye yırtıyorsun? Hadi ben bu kitabı Elif'e götürüyorum. Görüşürüz.
Yıldız.